Doğa. Güzel doğayı temiz tutalım. Çevreyi kirletmeyelim. Çöpleri yere atanları uyaralım. Kimse yere çöp atmamalı. Sular pislenmesin, göller temiz olsun, doğa ananın yüzü gülsün, herkes mutlu olsun. Çevre kirlenmesin, ağaçlar kesilmesin, yangın çıkmasın, herkes duyarlı olsun. Oksijenimiz tükenmesin, çevreyi temiz tutalım. Hiçbir yer egzoz olmasın. Doğa temiz olsun. Doğa temiz olsun. Bir Eymen Ege Mataracı şiiridir.